Ne mi yapıyor? Mesela dayı biz beş altı kişi gezeriz biliyor musun? Zenginden alır fakire veririz. Öyle bir şey dayı mesela. Mesela her zaman haklının yanındayız dayı. Sen işçi olsan bu adama iş verir misin? Allah'ın işine bak hele. Ama bu adamın sen içini bilmiyorsun dayı. Bu adamın içi yok mu melek?
Şimdi kuş nasıl çalınır? Bu bobini buradan koyarsın. Ondan sonra bu levyeyi bu şekil bölemesine döndürdüğün zaman çat diye atar.
Boş bir hayatın içindeyiz. Buradan kurtulan, hani buradan çıkan buradan kurtulur. Aslan bulsam aslan beslerim. Vallahi billahi. Ha, çok da istiyorum bir dişi bir erkek.
Liselim, aşığım, sonunda tükendim. Seninle vakit geçirmek için derslere girmedim.
He, muhtar oldum. Çok da başarılı bir muhtarlığım vardı. Halen de muhtar gibiyim. İmzala şu evrağı demişler. İt gibi imzaladım. E, piç or.
Bazı şeyler anlatılmıyor. Yalan dolan anlattık mı olmaz. Sen ne biliyorsun bu işleri?
Arkadaşlarımız öldü. Ölmeye de devam ediyor. Vazgeçiyor muyuz? Geçmiyoruz. Niye? Hızlıyız çünkü.
Fırıncıyı vurdular mı? Fırıncıyı vurmuşlar. Psikopat çok ya. Eğitimsizlik işte ya.